Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dördüncü bölüm setinden kamera arkası görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı setinden gelen kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam otuz üçüncü bölümü yayınlandı. Maalesef ki otuz üçüncü bölüm reytingleri çok iyi olmadı arkadaşlar. Ve bakalım otuz dördüncü bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.